Sen bu adamı getiriyorsun. Bu adam kendi doğruları olan bir adam. Doğrularından Mourinho gibi vazgeçmeyen bir adam. Yönetimlerle tartışan bir adam. Ulan Mourinho'dan sonra bu adam olur mu? Artı Tedesco'nun şöyle bir özelliği var. Tedesco'nun gelip sezon başından itibaren kendi takımını kuracak. Doğrularıyla devam edecek. Öyle bir takım yok. Üstelik büyük bir baskı var. İstenmiyor. İstenmiyorsun kardeşim, gelme. Artı bunu Mourinho gibi yönetime havale eden, yıldız oyuncularla kavga eden, bir sorun çıktığında, kurduğu düzen bozulduğunda kriz çözemeyen, yıldızlarla kavga eden, yönetimle kavga eden bir adam. Al örnek Spartak Moskova, al örnek Belçika milli takımı. Ya bu adamı hangi anlayışla getirdiniz? Ben Demin Özek'e soruyorum. Ya da başkana. Ya hangi kriterle getirdiniz? Puan ortalaması düşük. Yıldızlarla uyuşamaz. Mourinho gibi yönetimlerle kavga eder. Spartak Moskova'yı çat diye bırakmış kaçmış adam. Belçika milli takımında son görev yaptığı yerde soyunma odasında oyuncularla kavga etmiş bir adam. Neye göre getiriyorsunuz?